Barış abi.
25 kere Barış abi de. Kaldırırsam video biter abi.
Adam öldü.
Bu olacak abi. Ben şunu göstereceğim.
Arkadaşlar hepinize günaydın, selamlar. Şimdi Barış abi, yani benim evin önüne geldim. Şimdi evde Barış abi, Şafak ve Emir var. Şafak'ı telefonla arayıp uyandırdım. Aralarına inerken uyanabiliyordu. Saat bu arada 10 sabah. Bugün bir video çekimimiz var. O yüzden Barış abi erken kaldırmamız gerekiyor. Ama Barış abinin de her zamanki gibi bir klasik bir uyanma sorunu var. Uyandırmamız yarım saat, bir saat sürüyor. Aynı zamanda bu videonun içine Barış abi uyanırsa video biter videosu çekiyoruz Şafak'a. Kapıyı çalacağım, Şafak açacak. Önce Emir'i uyandıracağız. Emir de uyanmadı. Sonra Barış abi uyandırmaya çalışacağız. Ondan sonra günlük bir vlog çekimine geçeceğiz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Ha, özellikle bu videoya 300.000 like gelmesini de özellikle ben istiyorum. Benim için yaparsanız çok sevinirim. Görüşürüz.
Hoş geldiniz İlkin Bey.
Hoş bulduk.
Size konuşmaya gerek yok zaten. Uyanacağını hiç zannetmiyorum.
Barış abi burada uyuyor. Sesle konuşmanın hiçbir olayı yok. Üstünde tepinsek de uyanmayacağını biliyorlar.
Sırf bu yüzden de uyanırsa video biter diye çekiyorum şu anda. Büyük ihtimal 8 dakika geçeceğiz ve sonunda bir video biter temasından para kazanabiliriz.
Zengin olacağız. Sen de mi ne olacaksın? Şşt. Uyandır bakalım, uyandırabiliyorsun.
Barış abi. Barış abi. Barış abi. Barış abi.
Barış abi. Tık yok, görüyorsunuz.
Barış abi.
Barış abi.
Barış abi. Barış abi.
Barış abi. Barış abi. 10.000 kere Barış abi dersek video biter. Barış G. Barış abi.
2 hours later.
Uyanırsa video bitere devam edelim daha düzgün bir şekilde. Barış abi. Barış abi.
25 kere Barış abi de.
Aha, gözleri açılıp kapandı.
Barış abi. Barış abi. Barış abi.
Barış abi, Barış abi, Barış abi, Barış abi, Barış abi.
Barış abi. Barış abi.
Kaldırırsam video biter abi. Sabah sabah ne kaplumbağa p***sı lan.
Barış abi uyandı, video bitti. Şafak.
Siz normal videoya geçin.
Onu mu çektin?
16 dakika falan oldu.
Oha.
Önce bir kahvaltı yapalım. O arada Oğuz'u da uyandıralım.
Bunu yapıp giydireceğiz, jordi yapacağız.
Evet.
Salağa. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şimdi ben 300.000 like dilendim. Kendim başladım videoya, 300.000 like dilendim ben biraz.
Güzel mi?
Ya ben fotoğraf çekilmek istiyorum ya. Olur. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Biz AVM'ye geçtiğimiz zaman orada bize video çekmeye izin vermeyecekler. Yani şu gördüğünüz makinayı biz orada video çekersek sıkıntı yaşayacağız. Güvenlikleri falan sıkıntı yaratıyor bize orada. Biz Emir'in bugün 200 bin aboneyi yüzünü açma videosunu halledecek. Zaten siz bu videoyu izlerken Emir'in kanalında büyük ihtimalle bu video onun videosu paylaşılmış olur. Jordi yapmaya karar verdik değil mi?
Şorta olamazdan video Gömlek üstüne, kravat üstüne, kırmızı süveter üstüne lacivert ceket.
Gerçekten hep Jordi diye tak geçiyorduk ama Jordi olacak.
Yok mu abi maskeyi çekilişte verme?
Bunu da bu videoyu beğenen, abone olup ben bu maskeyi kesinlikle istiyorum diyen arkadaşlara çekilişe vereceğim. Bir şanslı kişi bunu kazanacak. Emir'in taktığı, merak etmeyin dezenfektandan falan geçirir veririz. Her neyse böyle bir şey yapacak. Biz de bunun arka çekimi gibi bir şey olacak yani. Hem de hemen hemen bir günlük olayımızı halletmiş olacağız. AVM dışındaki çekimler, daha doğrusu Onur Elmas biliyorsunuz kendisi.
Biraz sıkıntılı bir gün ama saygıdeğer arkadaşlar, değerli kardeşlerim, sevgili KFC Hitbox izleyicileri,
Saygıdeğer arkadaşlar. Barışçı desem linç yemezsin.
Barışçı kanalı izleyicilerine selam veriyoruz.
Ne içiyorsun ya? Neyse Onur Elmas da bize çekimlerde yardım edecek. Bakalım güzel bir gün olacak. Kalkalım hadi geçelim. Nasıl düşünüyorsun?
Abi çok çok güzel abi ya. Mükemmel.
Sence seni gerçek bir Jordi, gerçek bir erkek yapabilecek miyim?
Abi yapamazsak video biter zaten. Yaparız. <laughs>
Anne ben seni arayacağım bir dakika. 5 dakika sonra.
Annem biliyor mu Jordi'yi?
Tamam. Bilmiyorum. Hadi hoşça kal.
Hayır lan OKS sınavını kazanan Instagram'ı paylaşıyorlar ya.
Yok abi, annem kullanmıyor internet.
Benim annem, bak size yemin ediyorum abartmadan söylüyorum. İyi dinleyin. Annem üniversite sınavına geçiyor ya Jordi'nin resmi, işte üniversite sınavını birinci kazandı. İşte bilgisayarla oynamadı falan.
Evet.
Annem bana onu göstermişti. Bak bak diye.
Ciddi mi abi?
Dedim anne sen Facebook'tan çek ama Instagram'da değildi, Facebook'ta yapmışlardı.
Yeah.
Bu olacak abi. Şimdi bunun için bize neye lazım?
V yaka kırmızı süveter, beyaz okul gömleği, bir tane kravat ama ben aynı kravatı bulurum. Bir de lacivert ceket, bir de ufak bir tıraş.
Evet, tıraş da olacak. Nereye geçiyoruz Onur? 6 yıldızsa Tudors'a kesin var. Tudors'a kesin buluruz bu arada hepsini. Ceket hariç.
Sponsorluk mu aldın?
Oğlum Tudors ben severim. Tudors'un oversize gömlekleri güzel. Sen mal mısın? Kravatın aynısını bulmak çok zor ya.
Yakınını buluruz ya.
Bence biz bir adama gösterelim, adam bize bulur. Babası gibi izlemenin ya. Giydiriyoruz, bakıyoruz. Sen hiç paşam, hiç hiç yorulma, hiç. <laughs> O olur abi. Aldık tamam, kravatı en azından hallettik. Hadi. Kravatçı aldık abi, bu bitti. Şimdi buradan geçiyoruz diğerine. Hadi poloya geçelim direkt.
Polo nerede acaba? Polo. Yaradan sormaz mı? Bu Tudors nerede?
Soracak.
Ayağım ağrıdı artık ya. Vallahi ayağım ağrıdı. Bedel ödüyorum resmen ya. Sanki ben kendi yüzümü açtım. Al açtım işte, bitti. Az kaldı. Beyaz göm.
Merhaba.
20 minutes later.
Soyun lan.
Soyunuyorum abi.
Malzemeleri aldık abi.
Soyunursam video biter abi ama haberin olsun.
Daha tam ödemedik ama kravat haricinde diğerlerini deneyip görecek. Ne düşünüyorsun? Daha tıraşın var senin. Beceriksiz. Arkadaşlar kuaföre geldik. Saygıdeğer buradan muhteşem bir abimiz. Emirci'yi tıraş edecek. Abi bizim yapmak istediğimiz getirir misin? Tipçik şu. Bu arkadaş tanıyor musun? Abi ne oldu ya? Bu biliyorsun OKS üniversite sınavlarında bir okul birincisi.
Evet.
Şu arkadaş kıyafetleri her şeyi hallettik. Şu tip istiyoruz. Şu tip, bu tip.
Bu adam da bu adam.
Evet. Var mı sence bu adamda öyle bir ışık?
Var. Fazlasıyla var tabii.
Olur mu diyorsun? Fazlası bile var. Emir, yeni bir insan olmaya hazır mısın?
Emir iddia falan mı kaybettin abi?
Yok. Çok uzun hikaye ya. Arkadaş yeni kameraya yüzünü açacak. Bu tarz. Anladın mı abi tarzı?
Tamam tamam.
Göstermemize gerek var mı bir daha?
Yok yok.
Tamam. Okey o zaman.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Sadece
Gel sakinleş yapalım. Ben bir adam izledim. Tokat vura vura para kazanıyor berberlikte. Tokatçı berberi biliyor musun abi? Adam tokat vuruyor, para kazanıyor. Adam şöyle yapıyor yani. Açıyor mesela yapıyor. Ve para kazanıyor. Öyle bir şey olabilir.
Evet, çok güzel, harika, evet. İşte böyle.
Ama o tokatçı berber nasıl para kazanabiliyor ya? Bir insan dayak yiyerek anasını satayım. Para öder mi üzerine ya? 10 TL. Ne?
10 TL'yi bana vereceksin, biraz daha bırakır mısın?
10 TL. Ha olur. Vereyim 100 TL'ye 20 tane.
Ya her tokat başına 20 lira yazar mısın? 10-10 senle hallederiz. 60 yaz.
Ay. 100 liralık vuruştum. 100 liram gitti. Direkt 100 lirayı sana vereyim şu an kurtulalım peşinden. Arkadaşlar ben sözümü vereyim.
20 daha hala.
<laughs> Oğlum direkt Jordi oldu lan. Saç. Jordi for win. Oğlum bir defa uyuma ya. Bir kalk ya. Enerjimizi sömürdün.
Adam bugün çok yorgun.
Biraz gece yoğun geçti herhalde. Gayet güzel, güzel.
Aslında zaten fotoğrafını hep gösteriyormuşuz abi.
Aynen aynen. Geldik.
Ne çalayım?
O eski halimden.
Aslında ben öğrettim çalmayı. Biraz vaktimi aldı. Bir senede öğrettim büyük ihtimalle. Ha? Çok iyi. Ben şunu göstereceğim. <laughs> Totalde biz hesapladık. 5 sene boyunca video çekmesi ve yayın açmasıyla Euro'nun 5 TL'ye düşmesiyle bunu alabilir arkadaşlar. Ne düşünüyorsun?
Alırsa da video biter abi.
<laughs> Alırsa da video biter. 5 senelik arkadaşlar. Böyle bir şey. Bu arada abimize
Alper ben. Zuhal Müzik Akasya Şubesi'nden selamlar.
gelip buraya bizim adımızı sakın vermeyin. <laughs> Çünkü belli bir paraya anlaştık bunu çalmak için. Vallahi sizden. Arkadaşlar zaten Euro düşüyor. Sıkıntı yok. 5 sene sonra alacak. Bu arada çok çok teşekkür ettik abicim. Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz.
Bu abiyi bulun burada bu arada.
Aynen, bana gelin yardımcı olurum.
Bizi tanımadı.
<laughs> Maskede.
Siz ne bilsiniz abi dedi. <laughs> Siz değil misiniz bu abone? <laughs> Arkadaşlar bu arada Instagram sayfası mı?
Evet.
Zuhal Müzik. Ekranda göreceksin zaten. Alihan ekrana koyar. Kesinlikle Instagram'ı takip edin. Bak bizi bir daha buraya almazlar. Ben Kıbrıs'tayım. Geç sıkıntı yok da. O yüzden bilginiz olsun.
Çok güzel çaldın abi. Teşekkür ederim. Sen de çok güzel çaldın.
Arkadaşlar bu da benden video özel hediye. Hadi. Arkadaşlar bu da fake fake. Doğu'nun evine gideceğiz. Orada artık giyimi, miyimi, çekimi, kuşamı her şeyi orada yapacağız. Artık çıkıyoruz buradan. Burada ölmek gidersin. Bir ihtimalle da... Ya Emir sen niye böyle bir çocuksun ya?
Abi arkadaş şey ses veriyordum işte şarkı güzellesin.
Çıldıracağım.
Bak. <laughs> Hadi aşkım geç. Şu vlog videoyu sana <laughs> doğru evde bitmek zorunda. Oğlum sen ki bayağı yeni uyanmışsın ha.
Ben yeni uyandım ve temizlik yapıyorum şu anda farkındaysan.
Ben negatif çıktım, öpebilirsin beni.
Hı, iyi o zaman.
Yalan.
Oh.
Yalan söylüyor.
Vallahi negatif çıktım ya. Yarın gidiyorum artık. Her neyse şimdi geldik. Doğun evdeyiz. Artık Emir'in 200 binli yüzünü burada bitireceğiz.
Işıklar açılır mı?
Giyimini.
Işıklar aç.
Burada bitirecek şimdi 200 bini. Emir hazır mısın artık?
Sırma.
Hadi. Bak bakayım bir şu ışığa bak. Kalk şu ışığa bak. Bu arada arkadaşlar belini işlemeyin. Bir tane bile sert vur. Vursan kalkmaz zaten.
Bir tane sert vur abi.
Yok yok. Don neler düşünüyorsun bu video hakkında?
Ortalık dağılmasın da ne yiyorsunuz?
Ama sen de çok küfür eder oldun. Bak ya.
Biraz da sizi çekerim ama bugün ya.
İşimizde gücümüzdeyiz yani.
Herkes ekmeğinde diyorsunuz.
Herkes ekmeği.
Teşekkür ederiz.
Easy peasy my friend. Emir'in son bir slow motion'da böyle bir giyimini çekip artık onun konuşmasını yapacak. Artık onlara da onun videosuna bakarsın. Zaten paylaşmış olacak. Ben bir gün sonra geleceğim. Şimdiden video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bundan sonra gelecek diğer videolar için bu tarz videolar gelsin, günlük yaşantıdan videolar gelsin derseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde Şafak'a da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kamerada Onur Elmas, Emir, evin sahibi ne alakaysa Doh. Görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bay bay.